ونشتر وش ما تشتغل. آره آره قصدي مجلو قلت ذاك آره آره قالوا فاقوا با دكتورة شو دكتورة وما يعرف زي بل جم دكتور وما ينتهي زي ثاني من أقول ذاك. Tamam. Tamam mı? Ee, bu sokak köpeklerini toplasınlar.
Evet.
Benim ciğerim yandı. Başka ciğerler de yanmasın. Vallahi ben de bilmiyorum. Bizim köyden bir adam telefon açtı. Sağlık ocağına götürdü. Yani parçalamış bir şekilde gördüm çocuğumu. Bir tane köpek saldırmış. Yüzde o da sokak köpeğiydi. Yani parçalamış bir halde çocuğumu gördüm. Yani başka ne diyebilirim ki? Yani bu sokak köpeklerini toplasınlar. Çocuğumu rahat okula göndereyim bundan sonra. Zaten gönderemiyordum doğru düzgün. Her sabah uyardım, köpeklere dikkat edin. Yani her gün de onlarla gidip gelemeyiz. Çünkü köy yeri de ister istemez. Yani bu köpekleri toplasınlar bir an önce.
Çocuğun dur-
Durumu Allah'adır. Ne bileyim. Gördüğünüz gibi. İyi desem iyi değil, kötü desem iyi Allah'a ne bileyim. Allah.
tedavisi devam ediyor.
Evet, tedavisi yardımına devam ediyor. Allah herkesten razı olsun. Bizimle çok ilgileniyorlar. Ya çocuğumun yüzüne bakamaz hale geldim. Çünkü çocuğum çok kötü bir hale gelmiş yüzü. Hani bakmaya kıyamıyordum. Kafasını parçalamışlar, yüzünü, kollarını falan parçalamışlar. Bir an önce bu köpekleri toplasınlar. Başka annelerin kalbi de yanmasın ne diyeyim. Başka kalmadı. Ya Allah aşkına ağzının içine bile şey tırnağını sokmuş, ağzının içine dikiş vermişler. Şurası hepsi dikiş. Bu da da şey. He? Ahmet. Bu da. Sen de şey. Nasıl bu?